Arkadaşlar selamlar. Hepiniz CryptoColik kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de sizlere kripto para kazanacağımız ücretsiz 4 tane sistemden bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu sistemleri zaten siz biliyorsunuzdur. Bu işte uğraşan arkadaşlar, bu işleri yapan arkadaşlarım bu sistemleri biliyordur. Ama nedir? Biz bunu kısa bir tanıtalım. Kısa bir bilginiz olsun veya yeni başlayan arkadaşlarım vardır. Onların bilgisi olsun. Bunlar da yani klasörümüzde bulunsun, yani ücretsiz kazanacağımız sistemlere girsin bunlar da arkadaşlar. Arkadaşlar ben zaten bu sistemleri kullanıyorum. Bu sistemler nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz zaten bunu. Arkadaşlar tanıtımlara geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar mesela sırasıyla mesela Litecoin, ikincisi Dogecoin, Ethereum, Bitcoin. Bunu söylemedim. Bu nedir arkadaşlar? Bu ruble. Ruble sitesi arkadaşlar. Bunda da ruble kazanıyoruz. Payeer cüzdan adresimize çekiyoruz. Arkadaşlar kayıt olma sistemi hepsinde aynı. E-postanızı yazıyorsunuz. Parola. Bura Bitcoin ise Bitcoin adresi, Litecoin ise Litecoin, Ethereum, Doge adreslerinizi buraya yazıyorsunuz. Ben robot değilim. Kaydol arkadaşlar. Bitti gitti arkadaşlar. Arkadaşlar burada bu sistemlerde bizi ilgilendiren rulo kısmı arkadaşlar. Yani siz kazanma bölümleri. Şimdi bilen arkadaşlar için bir şey demiyorum ama yeni başlayan bu işe arkadaşlar girenler vardır. Bizi ilgilendiren kısmı arkadaşlar. Yani ücretsiz. Burada mesela biz burada ben robot değilim diyoruz. Burada çarkı çeviriyoruz. Bize şansımıza göre buradaki gözüken değerleri bize veriyor. Bilginiz olsun. Mesela ben devamlı bu sistemi kullandığım için şu an mesela benim burada 410.000 Satoshi'm var. Yani Litecoin'im var arkadaşlar. Çekim limitine ulaştım ben burada. Çekim limitini de gösteririm. Mesela burada Litecoin çekim limiti burada neymiş arkadaşlar? Çekilecek minimum değer diyor 200.000 Satoshi. Ha nedir? Ağ ücreti var. Ağ ücreti dediği burada bir ücret alıyor senden. Kesinti yapıyor cüzdanla çektiğin zaman. 100.000 Satoshi para alırım senden diyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu gibi sistemler ben Paribu cüzdan adresimi kullanıyorum. Paribu cüzdan adresi direkt gönderebilirsiniz arkadaşlar. Yatırım limiti yok. Bilginiz olsun. Direkt gönderebiliyorsunuz. Çekim yani çekim pardon yatırma. Yani limit yok. Direkt gönderebilirsiniz.
Arkadaşlar Dogecoin'de de aynı. Dogecoin'de de burada yine bu rulo çeviriyoruz. Ücretsiz kısımları bizi önemli olan. Bakın arkadaşlar burada ücretsiz kısımlar var veya başka şeyler var ama onlara ben ilgilenmiyorum. Ben bunların hepsinden ücretsiz kısımlarından yararlanıyorum arkadaşlar. Mesela burada bu bayağı yüksekti geçenlerde ama düşürmüşler arkadaşlar. 0.99'du. Burada şöyle bir şey yapmış. Demiş ki mesela bu 0.3 ile 1.2 Doge arası gelir demiş. Yani böyle 80 böyle sıralamış arkadaşlar. Arkadaşlar bunun da çekim limiti 50 Doge. Bilginiz olsun. 50 Doge olduğu zaman çekim yapabiliyorsunuz bunda. Arkadaşlar burada üçüncü olan da bedava diyoruz. Yine aynı şekilde yine ücretsiz kısmı zaten burada yazar. Arkadaşlar sistemde İngilizce, Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Daha basittir. Yani İngilizce bilmeyen arkadaşlar için. Chrome kullanıyorsanız direkt çevir diyorsunuz. İngilizceyi Türkçe'ye çeviriyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar burada da Ethereum ücretsiz bölümünden kazanıyoruz. Mesela en düşük verdiği burada 425 Satoshi veriyor her saat. Bunlar arkadaşlar bu sistemler saatlik veriyor. Bilginiz olsun. 60 dakikada bir gelip burada talepte bulunabiliyoruz. Bilginiz olsun. Burada da 1 Ethereum'a kadar verdiğini söylüyor. Bana bazen bu geliyor. Bazen bu geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bunun çekim limiti de buradan bakarsanız 100.000 Satoshi. 100.000 Satoshi'ye gelince çekiyorsunuz ama 100.000 Satoshi'de ücreti var. Ona göre çekin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu da Bitcoin. Burada da Bitcoin'in verdiği en düşük değer burada 9 Satoshi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani burada da yüksek, bakın görüyorsunuz 0.0275'e kadar verdiğini burada söylüyor. Arkadaşlar bu sistemlerde çoklu BT, bahis vesaire, piyango gibi özellikler var. Hepsinde de var bu. Bu 4 sistemde de var arkadaşlar. Bunu biliyoruz zaten ama nedir? Onları kullanmayın derim ben. Çünkü buradaki Satoshi'niz gider arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada başka demek yani burada başka diyeceğimiz, evet tekrar gelelim. Arkadaşlar burada yapmamız gereken basit. Mesela ben robot değilim diyorum. Bir kapatalım. Ara sıra reklamlar çıkabilir arkadaşlar. Çünkü reklamlardan kazanıyor bunlar. Bilginiz olsun. Otobüsü işaretleyelim.
Şöyle arkadaşlar. Şimdi kaç verecek bakalım. Şu an orası 306'da. Şu an doğrula diyorum. Tekrar otobüsü işaretleyecek bana. Az önce ben yaparken burada bir hata verdi. Bu kapçede hata verdiği zaman arkadaşlar biliyorsunuz daha sonra bayağı uğraştırıyor. Devamlı böyle karşınıza kapça çıkıyor. Yani tam gördüğünüzü tam işaretleyin. Mesela şu an benim oldu. Şu an mesela burada 306 çeviriyorum. Evet. Şu an bana 1813 Satoshi verdi. 1813 Satoshi verdi. Buraya yansıdı arkadaşlar. Arkadaşlar bu olay diğer bu 4 tane sistemde de aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Aynısını yapıyoruz. Yapacağımız başka bir şey yok. Yani mesela burada burayı işaretlersek ses var mesela. Bu seste de size eğer bu çubuğunuzda durarsa, üst çubukta veya alt çubukta durarsa dakika dakika dolduğu zaman uyarı veriyor. Oradan da girip yapabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani bu sistemleri de kullanalım. Ödemelerini yapan sistemler benim her zaman dediğim bir söz var. Yani bu klasörümüzde bulunması gereken sistemlerden sistemler, yani öyle söyleyeyim, sistemler. Arkadaşlar dediğim gibi çekim limitlerine ulaşınca veya çekim limiti yapsanız bile biriksin arkadaşlar. Yani Paribu cüzdan adresi veya kendi kullandığınız herhangi bir Binance olur, Kriptonator olur. Böyle kullandığınız cüzdan adreslerine gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ha, bazı arkadaşlar diyebilir yani bu zaten hepimiz biliyor falan diye ama tanıtma babında arkadaşlar. Bazen mesela benim bile bir sürü sistemler var. Unutuyorum yani bazen. Klasörleri karıştırıyorum. Öyle buluyorum. Yani biz de bunu hatırlayalım. Kullanalım. Belki yeni başlayan arkadaşlar vardır. Onlar kullanır. Dediğim gibi arkadaşlar siteleri inceleyin ama bizi önemli olan bizim kullanacağımız yer ücretsiz kısmı arkadaşlar. Ücretsiz kısmından alalım. Piyangoymuş, ne bileyim şeymiş, bonusmuş, bahismiş, onlara girmeye gerek yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar videonun altına linkleri bırakırım. Oradan üye olabilirsiniz. YouTube kanalım ve web sitemde de güzel sistemler var arkadaşlar. Girip inceleyin. Yani sizin işinize yarayacak sistemler var gerçekten. Yani hep ödeme aldığım veya kazançları olan ücretsiz yatırımsız veya yatırımlı güzel sistemler de var. Onlara girip inceleyin arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diyorum. Kendinize çok iyi bakın.